Selamlar, nasılsınız? Haftayı sonlandırıyoruz artık. Haftanın son haber akışlarını aktaracağımız gününde Fexobit kanalında yine sizlerleyim. Tabii ki Ripple'la başlayacağım. SEC'in Ripple'a davası 2,5 yıl sürdü ve 2,5 yılın sonunda Ripple lehine zaferle sonuçlanan bir karar var. Bu elbette ki kripto para endüstrisi için son derece önemli bir karar. Kaldı ki zaten Ripple'da da çok ciddi artışlar yaşandı. Sadece Ripple'da yaşanan artışları da konuşmuyoruz elbette. Dün Bitcoin 32 bin dolara varan bir destek kazandı. Bunun yanında tabii ki aslında altcoin'lere de destek olacak mı? Bundan sonraki süreçlerde biraz daha net göreceğiz ama altcoin'lerde bir destek süreci yaşanıyorsa tabii ki bu noktada Ripple'ın davayı kazanması önemli bir hamle. Biliyorsunuz ETF başvuruları onaylanacak mı, onaylanmayacak mı? Bunu dahi konuşmadan bir başvuru olması bile sektörde aslında kripto varlık piyasasında ciddi şekilde olumlu karşılanmıştı. İşte ondan sonra net güzel bir haber Ripple'dan geldi diyebiliriz. Bu sadece tabii ki kripto varlıkları da etkilemedi, hisseler de yükseldi. Biliyorsunuz dün Coinbase başta olmak üzere pek çok borsada Ripple'ı listelediğini, tekrardan listelediğini açıklamaya başlamıştı. Hisseler de yükselmiş oldu. Ripple zaten bu noktada dava açılmadan önce en büyük 3. kripto para olma özelliğini taşıyordu ancak SEC davasından sonra bu tabii ki sekteye uğradı. Dolayısıyla 2021 boğa sezonunu da kaçırmış oldu. O yüzden de genel olarak BNB ile Binance'in BNB'si ile karşılaştırılır. BNB Coin artık şu aşamada çok daha değersizleşmişken hem Binance'in stratejileri hem oradaki yatırımcının piyasa değeri düştüğü için güven sıkıntısı, bir yandan da Ripple'ın artık davayı kazanıyor olması tabii ki Ripple başka bir noktaya koyuyor. BNB ile de sürekli karşılaştırılan bir yerde ancak BNB performansı tabii ki şu an için Ripple'la bu haberden sonra çok da karşılaştırılamıyor. Hisseler de yükseldi demiştik. Coinbase hisseleri mesela onlardan biri. Borsa %25'lik bir yükseliş yaşadı haber açıklandığından beri. Bitcoin madencilik şirketinde de ralliler yaşandı. Özellikle sürdürülebilir noktada enerjiye bağlı madencilikte mesela Iris Enerji bunlardan biri. Orada da %11'e varan bir yükseliş yaşandı. Normal karşılıyoruz elbette. Umarım bundan sonraki süreçlerde ABD'den gelecek birkaç açıklama daha olacak. Yasa tasarısı olacak. Bunlar en azından beklenen haberler. Bunlar önemli. Bir de çarşamba günü ABD enflasyon verileri açıklandı ve bu veriler 2 yılın en düşük verileriydi. Dolayısıyla piyasa bunu nasıl karşıladı? Elbette diğer yatırım enstrümanları rahatladı. Dolar da biraz baskılandı. Ama bundan sonra asıl önemli olan konu şuydu. Yıl sonuna kadar Fed faiz politikasında biliyorsunuz ki 2 kere faiz artırımı yapabilir. Bu hem Powell'ın açıklamalarında hem Fed'in diğer yetkililerinin söylemlerinde hem de raporlardan çıkan detaylardaydı. Ancak artık bu bir faiz artırımına doğru gidebilir mi? Buna ihtiyaç duyulmaz mı noktasında da tabii ki konuşulmaya başlanan süreçler var. Çünkü zaten amaç enflasyonla mücadelede enflasyonu düşürmek ve bu gerçekten 2 yılın en düşük verisi olarak sona yaklaşıldığının bir göstergesi. Ancak tabii burada her zaman Fed'in faiz kararını açıklamadan önce Fed'in tiyatroları dediğim söylemler çok önemli. Onlardan biri mesela Fed Yönetim Kurulu üyesi Christopher Waller. İşte bu söylemlerden biri geldi. Ondan da Enflasyonun hedefine indirilmesi için 2 faiz artırımına daha net şekilde ihtiyacımız var diyor. Hala enflasyonla mücadelede, özellikle çekirdek enflasyonda istenilen noktadan çok uzağız. Bakın size Fed'in bir söylemi işte. Bu arada sadece Fed yetkilileri değil, mesela dünyanın en büyük hedge fonlarından Bridgewater'ın üst yatırım yöneticisi Bob Prince de bununla ilgili konuştu. Enflasyonla mücadelede hala istenilen noktada olunmadığını altını çizdi. Çekirdek enflasyonun düşmekten çok uzak olduğunu ve Fed'in faizi beklendiği kadar erken düşürmeyeceğini de söyledi. Dolayısıyla aslında Temmuz'da 25 baz puanlık faiz artışı hala önemli bir gündem olarak masada duruyor. Ancak gelecek olan veriler, Powell'ın açıklamaları, gelecek olan tutanaklar, bunların hepsi tabii ki durumu değiştirebilir. Biraz da Türkiye'ye dönelim son olarak. Enflasyon beklentileri ne yönde? Kurda inanılmaz bir yükseliş var biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde Euro bir kez daha rekor tazeledi. Dolayısıyla enflasyon beklentileri de yukarı çıktı. Son olarak paylaşılan enflasyonu değerlendirmeyin bu noktada. Bundan sonraki süreçlerde ne olacağına dair Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın gerçekleştirdiği Temmuz ayı piyasa katılımcıları anketinden bahsediyorum. O anketten çıkan detaylar farklı. 12 ay sonrası için %33,21'lik bir tahmin var. Bu bir önceki anket döneminde nasıldı? Beklenti %30,65 olarak belirlenmişti. Yıl sonuna göre de bu beklenti %38,55'ti. Ancak son yapılan Temmuz anketinde %43,82'ye çıkmış durumda. Bence İyi bile bu arada tahminler. Çünkü bu kadar korkunç bir döviz kuruyla mücadele edilirken hala çok rasyonel politikaları çok görmezken, çok kademeli ve ihtiyatlı şekilde ilerlerken tabii ki enflasyon oranlarında istenilen verilerin olmayacağı aşikar duruyor. Ancak piyasa katılımcılarının yorumu bu. Size bırakıyorum gerisini. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Fexobit YouTube kanalına abone olun ki sizlerle çok daha rahat buluşalım. Burada da içeriklerimi takip edebilin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bildirimleri açmak da son derece önemli. Onu da atlamayın. Hoşçakalın. İyi hafta sonları.